Merhaba, bu dersimizin konusu muhalifek segah terkibi. Bu terkiple ilgili örnek bir eser bulamadığımız için kendimiz örnek bir ezgi yazmaya çalıştık. Örnek ezgiye ev içi perdesinden başlanmış, gerdaniye perdesine çıkılmış, ardından acem ya da dik acem perdesi alınarak nevaya inildikten sonra müstahar seslerine geçilmiş ve segah perdesinde kalınmış. Segah perdesinden Nimicaz ya da Pesticaz perdesi alınarak Hüseyni perdesine çıkıldıktan sonra bu perde üzerinde kısa bir Hicaz edası gösterilmiş ve hemen ardından müstahar seslerine geçilerek segah perdesinde kalınmış ve cümle bitirilmiş. Muhalifek segah terkibi ile ilgili tarifleri gözden geçirelim. Muhalifek segah tarifi sadece Artin'de bulunmaktadır. Artin, nazari seyrini eviç perdesinden başlatmış, Acem, Neva ve Hicaz perdeleriyle segah perdesine inerek Nihavent yani Kürdi perdesiyle tekrar segahta kalmış, Hicaz perdesiyle Neva'ya çıktıktan sonra bir anda Muhayyer perdesini yakalamış, Şehnaz, Acem, Hüseyni, Neva ve Hicaz perdeleriyle tekrar segah perdesine indikten sonra Nihavent perdesini kullanarak segah perdesinde karar vermiştir. Terkiple ilgili kendi tarifimizi verelim. Artin tarifine göre terkip genel olarak müstahar ve evcara karışımı bir seyirle başlar ve müstahar ile karar verir. Bunun yanında seyirde bu seslere ek olarak Hüseyni perdesi üzerinde kısa bir Hicaz edası gösterir.